İl Genel Meclisi Temmuz ayı oturumları beşinci birleşimle devam etti. Kirveoğlu meselesi meclisin tansiyonunu yeniden yükseltti.
Elazığ İl Özel İdaresi'ne bağlı İl Genel Meclisi Temmuz ayı oturumlarını sürdürüyor.
Gündem maddelerini görüşmek üzere birleşimi açıyorum. Yoklamayla başlıyoruz.
Meclis Başkanlığını İbrahim Şerbet'in yaptığı oturumların beşinci birleşimi gündem maddeleri ve önergelerin görüşülmesiyle devam etti. beş gündem maddesinin görüşüldüğü birleşimde gündem maddeleri oy çokluğuyla kabul edildi.
Karakoçan ilçesi Yeniköy köyü sınırları içerisinde altı yüz doksan sekiz, altı yüz yetmiş altı, altı yüz yetmiş yedi, altı yüz yirmi dört, altı yüz yetmiş sekiz nolu parsellerin ticaret alanına dönüştürülmesi amacıyla hazırlanmış uygulama imar planı ve nazım imar planlarının onaylanması konusu ile ilgili olarak İmar ve Bayındırlık Komisyonu tarafından hazırlanan inceleme raporunun okunarak konunun görüşülmesi.
Sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.
İl Özel İdare bünyesinde personel alımı maddesinin görüşülmesi esnasında meclis üyeleri arasında tansiyon yükseldi. Kirveoğlu tartışması yaşandı.
Arkadaşlar burada herkes seyretti aşağı yukarı. Belki yanlış anlamış olabilirler yani. Sanki o alınan kişinin, yani tayin olunan kişinin yeni alınmış gibi algılandı. Kivre meselesini diyor biz söylemedik diyor, kendileri söyledi. Kim söyledi? İsmini söyleyeceksin ve kimin hangi partide olduğunu söyleyeceksin. Bu kişi de kendini söyledi. Arkadaş böyle bir şey olmuş. Bunu yanıltmak değildir de nedir? Burada iki, kalktı şu kameraların önünde, tabii ki arkadaşlar o sözü o televizyonlarda söylemediler belki. Biz keyif olsun yapıyoruz. Yani bunları söyleyen bir insan söylediğin sözün arkasında durmalı. Söylediğimin arkasında da duruyorum. Biz de onun için aynı itiraz ediyoruz. Söylediklerinizin yanlış olduğunu, bunun doğru olmadığını, Kivre'nin yani AK Parti grubundan olmadığını, bu meclisinde bir keyif alanı, eğlence alanı olmadığını ve ciddi konuşmalar yapılması gerektiği bir yer olduğunu bunu iddia ediyoruz. Cumhur İttifakı'na gelenler Cumhur İttifakı'na sonuna kadar bağlıyız, saygılıyız. Kesinlikle orada bir saygısızlıkla söz konusu değil. Ancak kişilerin yaptığı hatayı da söylemek zorundayız.
Yaramazlık olmaz ya.
Konuşmalarımıza dikkat edelim değerli arkadaşlar.
Kivremiz demişsek hata mı yapmışız ya?
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
Biz grupta, ben grup başkanımıza, il başkanım, başkan yardımcısına söylemişim, demişim ki arkadaşım benim kivremdir. Ben oy kullanacağım yani, ben hayır diyemem ya.
Benim peşimde babası, oğlu.
E şimdi bize kızıyorsunuz kardeşim ha, bize çıkıp cevap veriyor abi ya.
Değerli arkadaşlar.
Başkanım.
Böyle bir şey yok ya.
Bir dakika kapatacağım ya.
Değerli...
Yok M H P'liymiş, yok AK Parti'ymiş ya.
Senin keyfine göre mi? Kim açtı meseleyi?
Hacı böyle bir şey var mı ya?
Açana söylemiyorsunuz, ondan sonra kapat diyorsunuz. Başkanım bir şey söylemek istiyorum.
Buyur Osman Bey.
Bak, bak, bak arkadaşlar, bak hiç ağzımızı açtık mı biz? Oturduğumuzdan beri. Ne arıyorsunuz siz ya? Biz dedik mi ki bu kirva meselesini AK Parti dedik mi? Allah için kayıtlar orada ya. Şey, ismini unuttum. Bu bey kardeşimiz İsmail Öktem'in onun söylediğini bilmiyor mu? Yanında oturmuyor mu? Ben de demedim mi ki kirva ilişkiler var, siz de evet dediniz dedim. Bunun siz evet dediniz dedim. Ben demedim İsmail Öktem AK Partili. Dedim mi? Var mı kayıtlarda arkadaşlar böyle bir şey? Bunu tekrar ikinci gün gündeme getirmenin ne anlamı var? Ne yapmak istiyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz? Bizim kişisel kimseler hesabı yok. Biz burada tamam gerginlik olabilir. Ben dışarı çıktığım zaman unutuyorum ya, kimseye kin gütmüyorum ki.
Ben ben de seni muhatap olarak almıyorum yani.
Bunu açanlara söyle. Eyüp Bey, açanlara söyle kardeş.
Seni de kimse muhatap almıyor yani.
Ben açtım mı?
Sen de çok lazım değilsin yani.
Siz de açıyorsunuz. Senin sözün olmaz beyefendi.
Senin
Değerli arkadaşlar.
Senin sözün ben başkan vekiliyim.
Değerli arkadaşlar.
Tabii ne?
Değerli arkadaşlar.
Sen ne yapmak istiyorsun?
Beş dakika ara veriyorum.
Ya bizi mi döveceksin? Ayıptır ya. Ne oluyor? Sen niye bağırıyorsun ya? Sen niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Ya kimse, kimseye çıkar. Çıkar kimseye konuşun.
Arkadaşlar yaşlayın.
Ya bir dakika. Sayın Bey. Sayın Bey. Sayın Bey. Sayın Bey ayıp ediyorsunuz ha. Böyle şey mi oluyor? Sayın Bey.
Meclisin dilek ve temenni kısmında konuşan Bağımsız Meclis Üyesi Cuma Telçeken, Aksa'dan vatandaşların mağduriyetlerini gidermesini istedi.
Arkadaşlar, vatandaş adam ruhsatını çıkarıyor. Aplikasyonu yapıyor. Bir bölü birlik haritaya işliyor. Elektrik mühendislerine gidiyor. Ruhsatını alıyor. Gel benim elektriğimi bağla diyor. Bu defa ne yapıyor Aksa? Diyor ki sana bir yıl ve iki yıl sonrasına gün veriyor. Ne diyor? Vatandaşı zorluyor. Vatandaş ne yapıyor biliyor musunuz? Eğer torpili yoksa o vatandaş o direk arasını ve teli vatandaşın sırtına bindiriyorlar. Eğer azıcık bir torpili varsa yarı kendisi yarı devlet yapıyor, yarı kendileri yapıyor. Eğer tam torpilliyse alıyor, kendileri yapıyorlar. Mesela burada vatandaş ne yapıyor? Elektrik mühendislerine projesini çizdiriyor. Burada elektrik mühendisleri de çok zor durumda kalıyor.